BulutPress'ten herkese merhaba. Bu eğitim videosunda sizlere Gelişmiş Büyüyen Resim Galerisi modülünü anlatmak istiyorum. Bu modülün oldukça şık tercih seçenekleri vardır. Bunları birlikte inceleyelim. Burada resimlerin adetini, en boy oranlarını, aradaki boşlukları hem mobilde hem de masa üstünde olmak üzere farklı farklı tercih edebilirsiniz. Ve bu farklı tercihler oldukça estetik varyasyonlara sahip olabilir. Resimleri çok az sayıda sütunla oldukça geniş veya çok sayıda sütunla böyle dikey şekilde de yapabilirsiniz. Ve bu kombinasyonun hepsini tek tek ayrı ayrı tercih edebilirsiniz. Gelin bu modülleri birlikte oluşturalım. Tüm modüllerden modül ekleye, buradan büyüyen resim galerisine tıklıyorum. Hangi sayfada yayınlamak istediğimi seçiyorum. Buraya galeri yazıyorum. Siz istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Konum seçiyorum ve kaydet tuşuna basıyorum. Şimdi bunları silelim. Şimdi yeni nesne ekle diyerek ilk görselimizi yükleyelim. Her bir görsel için hem büyüğünü hem de küçüğünü yüklememiz lazım. Büyük görsele tıklıyorum. Buradan küçük ve büyük görselleri yükleyeceğim alan geldi. Buradan küçük görsellerden şöyle 6, 7, 8 tanesini seçelim. Şuradan da 8 tane seçelim. Şöyle. Hem büyükleri hem de küçükleri seçiyoruz ve aynı dosyaları seçiyoruz. BulutPress yazılımı bu görselleri büyük ve küçük olacak şekilde seçtiğimiz en ve boy oranına göre otomatik olarak boyutlandırır ve optimize eder. Sayfayı yenile düğmesine bastım. Bu görsellerin boyutlarını yanlarında görebilirsiniz. 1920'ye 1080, aşağıda da 360'a 270 varmış. Biz büyük görseli seçmiştik. Bu şekilde büyüğü seçiyorum. Küçük görsele tıklayarak da bunun küçük versiyonunu seçiyorum. Tek tek bunlarla uğraşmak yerine buradaki düğmeye tıklayıp otomatik doldur düğmesine basarsak modülümüzün içine bütün görselleri tek tek eklemiş oluruz. Bununla uğraşmaktan kurtulmuş oluruz. Şimdi birlikte tercihleri inceleyelim. Burada 4 sütun var. En boy oranı bu şekilde. Kenar boşluğu da böyle. Buradan kenar boşluğunu şöyle 50 piksel yapalım. Mobil içinde boşluğumuzu da 15 piksel yapalım. Sütun sayısı masaüstü 4 sütundan oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu sütun sayısını örneğin 6'ya çıkartalım. Ama buradaki içeriğimizi de yüksek yapalım. Yani 1/2 oranında dar olsun. Şimdi kaydedelim ve sonuca bakalım. Bakın bu şekilde dikey olarak böyle estetik bir görünüm elde etmiş olduk. Aynısını yatay olarak da yapabiliriz. 6 sütun yerine 2 sütun seçebiliriz. Dar 1/2 yerine örneğin geniş 3/1 seçebiliriz. Şimdi kaydedelim. Sonuca bakalım.
Bakın bu şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey, resimlerin en boy oranlarında ve sütun sayısında değişiklik yaptığımız zaman mutlaka yeniden yüklememiz gerekir. Aksi halde çözünürlük farkından dolayı kötü bir görüntü elde ederiz. Bu da çok kolay bir işlem. Tüm nesneleri sil düğmesine basıyorum. Kaydediyorum. Yeni nesne yükle diyeceğim. Az önce yaptığım işlemin aynısını tekrar yapacağım. Mesela bu sefer 4 tane seçelim. 1, 2, 3, 4 tane küçük. Aynı dosyalardan 1, 2, 3, 4 tane de büyük seçiyorum. Yine aynı dosyayı seçiyorum. Ve bunu BulutPress bizim için boyutlandırıyor. Sayfayı yenile düğmesine bastım. Otomatik doldur düğmesine bastım. Ve kaydettim. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi mükemmel görünen bir büyüyen resim galerisi hazırlamış olduk. Buradaki yazıların konumlarını ve renklerini, yazıların arkasındaki gölge rengini de değiştirebiliriz. Buradan yazıların görselin altında mı üstünde mi olacağını, görselin içinde mi dışında mı olacağını, metin rengini, metinlerin boşluğunu, buradaki diğer özellikleri de siz deneme yanılma yoluyla öğrenebilirsiniz. Ben size bir ipucu daha anlatmak istiyorum bu videoda. Buradaki isimler gördüğünüz gibi karışık. Tek tek buraya tıklayıp resim açıklaması yazabiliriz. Bu bir seçenektir. Veya aşağıda gördüğünüz toplu başlık güncelle yerine buraya başlık deneme yaparsak, yanına da yıldız koyarsak, Enter tuşuna bastığımız zaman bakın bütün başlıklarımız başlık deneme 1, 2, 3, 4 şeklinde güncellenmiş oldu. Sayfayı kaydediyorum ve sonuca bakıyorum. Başlıklarımızı bu şekilde değiştirmiş olduk. Eğer hiç başlık göstermek istemezseniz de toplu başlık güncelleye basın. Hiçbir şey yazmadan Enter tuşuna basın ve kaydedin. Ondan sonra sayfayı yenilediğinizde artık büyüyen resimlerin altında başlık olmadığını göreceksiniz. Büyüyen resim galerisi modülümüz bu şekilde. Birlikte hep daha iyi.